Prenses Lu.
Ah Lancelot, bu kez Mike'ı köşeye sıkıştıracağım. Harika bir plan yaptım. <laughs> Ben bir dahiyim. Lancelot, ot ol. Hadi ot ol. Yeterli. Mike ne olduğunu anlamayacak. <laughs>
Şimdi sıkı dur kötü yaratık. Yok olmakla mahvolmaktan başka hiç ama hiçbir şansın kalmadı. Ah, ne kadar güzel. Adeta şiir gibi. Fiiller, sıfatlar ve ilginç resimlerin harika bir karışımı. İşte bu 21. yüzyıl edebiyatı.
Evet doğru. Sen edebiyatla boşuna gözlerini yorarken ben atletizmde büyük başarılara imza atıyorum.
Ah, ne gibi?
Örneğin o